Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Erene dayama döşeme. Bıçak. Tecavüz kurbanları.
Kim lan?
Bir defa, bir defa da beni öldürme ilk defa da. <laughs> Üzülüyorum yani ben.
Aa, saklan saklan.
Hiç bilmiyorum.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Şuna yakın dur gel.
Ayvayı yedik ha.
Hatta şöyle dur da.
Oğlum saklanacak yer yok ya.
Hello, motherfucker.
<laughs> Arkamda değil mi? <laughs> Sefa sen benim <laughs> nasıl anlamış olabilirsin? Ben bile ben, ben bile beni unuttum nerede olduğumu. Gelme. Gel. Halimi de görüyor.
Sefa beni Sefa bak. Şş,
<laughs> Korktum ama ne geziyor.
Sefa beni bul. Bak beni bul. Sana Ahmet Kaya portresi alacağım. Hadi.
Burayı ya burayı.
Deniz gezmiş gibi öldürüyor milleti.
Burayı burayı.
Sefa, Sefa bir ses ver lan. Öldün mü?
Ölmedim oğlum.
O, o var ya şu an sinirimden kuduruyor. İki sigara üst üste yaktı. Dur lan bir tane de ben yakayım hatta.
Oraya nasıl çıktınız lan?
Yaktık ha.
<laughs> Oğlum bu geliyor yanımıza lan. Geliyor geliyor geliyor. Gördü büyük ihtimal. Geliyor vallahi geliyor.
Yusuf uçtu gitti.
Devam götten saplanır mı o bıçak? Ulan ya seni döngüye sokacaktım.
Oğlum, oğlum Yusuf orayı daha yeni gösterdi ama niye girdi? Oğlum oraya ben demiştim lan.
Bu bıçakladı ya.
Dolu dur dur geliyor dur öldürme öldürme dolu dolu. Dur tuvaletimi yapayım öyle dur. İblis.
<laughs> O değil de Kur'an nasıl lan, tuvaletimi yapayım da öyle öldüm.
Abi dolu dedim. Terbiyesiz herif.
Sakla, <laughs> saklanıyor bak.
Ebe kim olsun Yusuf? Ay, Ata ebe kim olsun? Oo iyi.
Geçiyor.
Ee, iyi, güzel güzel güzel.
Ben bayağıdır eve değildim ama. Ne oluyor lan? Çok, çok tehlikeliyim şu anda oğlum.
Sefa nereye gitti lan gene?
Burada.
Nerede?
Ben görüyorum Sefa'yı oğlum. Saklandığı yeri gördüm.
Ne yapayım ya?
Hayır hayır.
Oy oraya nasıl çıktın lan? Kim o?
Bunu bilemez. Bunu bilemez.
Oğlum mousepad'im yanıyor lan.
Sen,
Mousepad'im yanıyor.
sen Talisca mısın?
Mousepad'in nasıl yanıyor oğlum?
Sen Talisca mısın oğlum?
Oğlum kül düşmüş lan üstüne.
Evet oğlum.
Hop.
Allah oğlum leş gibi koktu içeri ya.
Hop. Benim şu, şu zamana kadar odamda sigara içebilen tek insan Sefa.
Ne?
As ya.
Ne diyorsun lan?
Odamda sigara içebilen tek insan Sefa.
Dur.
Biricik Sherlock.
Dur oğlum bu sönmüyor, şunu bir üfleyeyim.
Elinde al bas. Ez.
Yayılır bu sefer de.
Elinde ezeceksin oğlum, elinde elinde.
Acıttı lan manyak.
Tükür lan tükür am.
Dur söndürdüm söndürdüm.
Hayır. Ya şeydeyken şunlara bir bakayım bunlar nasıl
Az bir şey yandı ama.
Berat sana iyilik yapıyorum, atlayacağım.
Ben çıkarım oğlum oraya, istesen atlama.
Hadi gel.
Tamam bekle. Geliyor mu bak?
Gel.
Nereye gidiyorum?
Hop. <laughs>
Bakayım nereye gidiyor.
Civardayım ya, gel. dört dakika sahnedeyiz ha. Gelme. Gelme. Sola git biraz da gelme.
Düştü düştü düştü.
<laughs> Biz böyle çok halı saha yaptık yani. <laughs>
Bese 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 hadi lan.
Sıkıştım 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 amına koyayım.
Sıkışmaya Ram ne yapayım?
Kötü sıkıştım öyle.
Ananı <coughs> görüşük.
Korkudan, sen korkudan atlamışsındır lan dur.
Kim ben?
Atladın mı lan?
Yo. Tövbe atlamam, ne atlayacağım vıy.
Yusuf hani güvercinlerin nerede lan?
Aa.
Aha.
Yusuf koskoca adam sonun parkta oynamaya utanmıyor mu hala? Bak ya bir de eve kaçıyor.
Amına koydum kapıya sıkıştım.
Allah Allah. Yusuf dolapta senin kıyafetlerin yok lan. Çık oradan çık.
Gözüküyor lan, gözüküyor gözüküyor.
Nereye gitti lan?
<laughs>
Kaçma lan.
Evde annem uyuyor, beni bağırtıyorsunuz ya.
Nerede?
Annem uyanıp şu an ağzıma sıçsa haklı ya. Ne geliyorsun? <laughs> Görüşürüz. Muro gibi kovalıyor. Gel. Bak dede beni deli etme. Gel lan hırrım.
Aha buldum.
Gel hırrım gel.
<laughs>
Tamam duyuyorum. Aa vuruyor lan. Ama Yusuf Altan Yusuf Altan gibi vuruyor lan.
Aman Atay bak. Atay o
Ama Yusuf Altan gibi vuruyor lan.
Atay odunun kilosunu kaç liraya aldın lan? Vay iyiymiş lan o zaman. Ama bak orada sigara içme bak.
Ben niye,
Oraya izmarit atma yanar bak vallahi.
ben niye dövüş
Allah.
Ay kör topal kovalamacası gibi bunlarınki ya.
Aa.
<laughs> Yakalandı. Oğlum adam yine kazandı ya.
Ebe kim ebe?